yirmi dört yaşındaki sağlık memuru Melike Akpınar, zabıt katibi eski erkek arkadaşı tarafından Manisa'da öldürüldü. Talihsiz genç kadının on dokuz yıl arayla hayatına giren üç kadını da öldüren Necati Akpınar'ın kızı olduğu ortaya çıktı.
Babası hayatına giren üç kadını öldürmüştü. O da annesiyle aynı kaderi yaşadı. Eski erkek arkadaşı tarafından öldürüldü.
Ya Rabbi, sadece sana ibadet ederiz.
Cani Necati Akpınar bin dokuz yüz seksen dört yılında ilk eşini bıçaklayarak iki bin üç yılında ikinci eşini ütüyle yakarak katletti.
Bu adam bir kere cinayet işlemiş, iki kere cinayet işlemiş. Bu üçüncüsü olmuş.
Covid tedbirleri kapsamında şartlı tahliye alan cani rahat durmadı.
Benimle bir ömür boyu bu hayatı paylaşıp bir dağ gibi yanımda duracak bir hayat arkadaşı.
Böyle dedi ve hemen ardından üç ay birlikte yaşadığı Mutlu Menekşe'yi öldürdü.
Götürdüm bir yere diyor, boş bir binaya gömdüm diyor.
O on dokuz yıl arayla hayatındaki üç kadını katledip bir kez daha cezaevine dönerken sağlık memuru kızı kadına şiddetin son hedefi oldu. yirmi dört yaşındaki Melike Akpınar tıpkı annesi gibi zabıt katibi eski erkek arkadaşı tarafından tabancayla öldürüldü. Olayın ardından kaçan zanlı bir üzüm bağında hayatına son vermiş halde bulunurken annesiyle aynı kaderi yaşayan talihsiz genç kadın gözyaşlarıyla toprağa verildi.